Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve güzel oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini, en güzel paylaşımlarını, en güzel karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.